Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere XT borsasının vadeli işlem yarışmasından bahsedeceğim. Bu yarışma aktif trade yapan kullanıcılara özel ve burada anlatılanlar yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Tamamıyla bilgi vermek maksadıyla üretilmiş bir videodur diyerekten başlıyorum. Şimdi öncelikle yarışmanın detayları bu sayfada yer alıyor. Nasıl katılabileceğinizden ve ödül havuzundan, etkinlik kurallarından, çeşitli önemli notlardan burada bahsedilmiş. Buradan da görebilirsiniz. Gelelim yarışma sayfasına. Buraya tıklayalım. Bakın burada kampanyanın, yarışmanın bitmesine olan süreyi görüyorsunuz ve sayaç işliyor. Şimdi yarışmayı şöyle anlatabiliriz. Burada olayınız kar değil de daha çok vadeli işlem hacmi. Yani sizler hali hazırda zaten trade yapıyorsanız bu işlem hacmini her türlü yapıyorsunuz. Yarışmaya kaydolup burada yaptığınız işlem hacimlerinin karşılığında USDT ödülleri kazanabilirsiniz. Bunu belirtelim. Şimdi bunun için Sign Up tuşuna basıyoruz dostlarım. Ve buradan kaydımızı oluşturup yarışmaya kaydımızı tamamlamış bulunuyoruz. Devam ettiğimizde önemli tarihleri de sizlere belirtmek istiyorum. Kayıt aşaması 14 Ocak'a kadar yarışmaya kaydolup buradan hacimleriniz karşılığında çeşitli ödüller kazanabiliyorsunuz. Yarışma 17 Aralık'ta başladı ve 14 Ocak'a kadar devam ediyor. Ödül dağıtımı da 14 Ocak sonrası 14 iş günü içerisinde gerçekleştirilecek. Kayıt olmadan trade yaparsanız sayılmaz. Burası çok çok önemli, belirtmiş olayım. Devam edelim. Bakın buraya geldiğimizde birazcık aşağıya baktığımızda bireysel yarışmacıları görüyoruz ve burada katılım şartları koyulmuş vaziyette. Minimum hacim burada dostlarım görmüş olduğunuz gibi minimum trading volume kısmında 10.000 doların üzerinde bir hacminiz olması gerekiyor. Aynı zamanda kar zarar durumunuz önemli değil. Bu kısımdan bahsediyorum. Burada önemli olan sizin hacminiz, yani ne kadar işlem hacmi yapabildiğiniz. Devam ettiğimizde ödül paylaşımını görüyorsunuz burada. Birinci sıradaki kişinin alacağı havuzun 25'i, yani 10.000 doların üzerinde hacim yaptığı durumda ödül havuzunun %25'ini ilk kişi alacak bu yarışmada. 2'ye baktığımızda %15, 3'e baktığımızda %10, 4 ve 10'a baktığımızda %20'yi paylaşacaklar. 11 ile 100'e baktığımızda ise %10 paylaşılacak ve bu şekilde gidiyor görmüş olduğunuz gibi. Yani ilk 100'e girmek bile boş değil bu yarışmada. Bunu da buradan görüyorsunuz.
Şimdi geldiğimizde burada kayıt işlemleri vesaire yine anlatılıyor. Sign up, yarışma dönemi, ödül dağıtımı vesaire bunları görüyorsunuz ve etkinlik kuralları yer almakta. Şimdi bu bireysel kısımdı. Bireysel olarak yarışmaya katılabiliyorsunuz. Gelelim takım kısmına bakın. Buraya geldiğimizde ise şu ana kadar yapılmış olan hacim ve net burada bir sonraki ödül havuzunu görüyorsunuz. Bu hacimler oluştukça ödül havuzlarının kilidi açılıyor dostlarım ve 4 milyon USDT'ye kadar dayanacak. Bireysel yapılan toplam hacimi görüyorsunuz ve bununla birlikte takım olarak yapılan hacimi görüyorsunuz. Bu şekilde bu hacimler dola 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 buraya geliyor ve bu hacimler yapıldığında toplu bir şekilde buradaki ödül havuzu açılıyor gibi düşünebilirsiniz. Şimdi takım ödüllerine örnek verecek olursak ilk ile başlayalım. Birinci takımın kazanacağı ödül 3600 dolar olacak ve minimum hacim de burada 15 milyonun üzerinde olması isteniyor. Burada da bu belirtilmiş zaten. İkinci takıma baktığımızda 1440 USDT bir ödül olacak ve yine minimum burada hacim 7,5 milyon USDT olması gerekmekte. Üçüncü takımın kazanacağı hacimle ikinci takımı göstermişiz. Üçüncü takımın kazanacağı ödül de 1440 dolarken ikinci takım 2160 USDT kazanacak. Minimum 10 milyon USDT'lik hacim istiyor. Üçüncüyü de zaten az önce söyledik. 1, 2, 3 diye burada görüyorsunuz. Şimdi devam ettiğimizde burada dördüncü ile 10. da 514 USDT'lik bir ödülü almış olacak. 11 ila 20'de 360 USDT'lik bir ödülü almış olacaklar ve 5 milyon USDT'nin üzerinde minimum trade yapmaları gerekmekte. Burada da oluşturulan takımları görüyorsunuz ve Create a Team kısmına tıklayarak sizler de buradan bir takım oluşturup trade yapabiliyorsunuz dostlarım. Bu şekilde burayı da özetleyebiliriz. Burada bu zaten bunu anlatıyor. Takıma da dilerseniz katılabiliyorsunuz. Yine kaydınızı oluşturup aynı şekilde takıma katılma veya oluşturma, yarışma dönemi, ödül dağıtımı vesaire diğer detaylar da burada yer alıyor. Peki bu hacim nasıl hesaplanıyor? Burası önemli bakın. Açılan pozisyonlar ve kapanan pozisyonlar. Açılan pozisyonlar artı kapanan pozisyonlar. Long artı short ikisinin toplamı ve scalp yapıyorsanız eşittir. Burada hacim kasmak çok çok kolay dostlarım. Bu şekilde belirtebilirim bunu.
Burada fake hacim yaparsanız, multi hesap kullanırsınız, bot gibi davranışlar vesaire olursa direkt diskalifiye oluyorsunuz. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Yani etkinliğin detayları bunlar. Her şey burada yer almakta. Etkinlik sayfasına geldiğimizde diğer detayları da zaten görüyorsunuz burada. Havuzun %80'i takım yarışmasına, %20'si bireysel yarışmaya ayrılıyor. Ve takımın birincilerine verilen ödül havuzları az önce anlattığım şeyler. Önemli notları mutlaka okuyun. Gerekirse videoyu durdurup da okuyabilirsiniz. Ödüller etkinliğin sona ermesinden sonra 14 iş günü içerisinde dağıtılacaktır. Fonlar USDT cinsindendir ve vadeli işlemler bölümünden talep edilebilir diye de belirtilmiş. Umarım faydalı olmuştur. Aklınıza takılan detayları yorumlar kısmından iletebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.